Evet, Türk Karate TV'den hayırlı sabahlar. Kocaeli. Canlı yayındayız. Türkiye Karate Şampiyonası. 55 kilo büyük bayanlar 3. tur maçı. Kırmızı köşe Simay Tokcan, Kocaeli. Mavi köşe Zümra Rezzan İm, Sakarya.
5 nolu tatami röportaj final müsabakası. Aka Müşerref Özdemir, İstanbul. İstanbul.
Mükemmel bir müsabaka. Evet, vara gitti mavi köşe. Evet, mavi köşe 2-0 önde. Sakarya Büyükşehir.
Evet, VAR'a gidiliyor. Normal 3 dakikalık maçlar VAR'da 8 dakikaya kadar çıkıyor. İtirazlar çok oluyor. O yüzden bu da tabii müsabakaları biraz uzatıyor. Evet, VAR masasını görüyorsunuz.
Bir şey yok Müşerref, bir şey yok. Devam.
Evet. Kabul görmedi itiraz. 35 saniye var. 55 kilogram mücadelesi. Mavi köşe Sakarya, kırmızı köşe Kocaeli. Evet, 6-0 mavi köşe önde. Evet.